Sayın e, M H P lideri ne dedi? İşte bir çağrıda bulundu e, terörist başına ve bu çağrı neticesinde herkes dedi ki bu çağrıya cevap verilmez ve e, cevap verilse bile olumlu olmaz dendi.
Hı hı. Hı hı.
E, kamuoyunda böyle bir algı oluştu özellikle muhalif tarafta. E, ancak böyle bir gelişme olmadı. Bu çağrıya müsbet e, bir şekilde karşılık verdi terörist başı ve sonraki süreçte de kongrelerin toplamalarını e, söyledi ve ardından kongre toplandı ve fesih kararı alındı.
Hı hı.
Sembolik e, silah yakma süreci oluştu. Silahlar e, bırakılıyor e, ve bu çağrının tüm gruplara olduğunu, tüm gruplara yönelik olduğunu ki tüm gruplardan ne anlıyoruz? İşte İran'daki, Irak'taki, efendim e, Suriye'deki e, grupların hepsini ka, e, ihtiva ediyor.
Hı hı.
E, bunu herkes üzerinde mutabık kaldı. Ancak bazıları bu işi birazcık efendim sabote etmek için ne dediler? İşte S D G bunun dışında, çünkü S D G'nin adı P K K ile bir değil dedi.
Hı hı.
Oysa bunun biz P K K eşittir Y P G, S D G olduğunu biliyoruz. Bunun da bir Amerika projesi olarak oluşturulduğunu da biliyoruz. Amerikan müttefiki midir? De, evet öyledir. Ama diğer taraftan Trump'ın da bir önceki döneminde de bir takım çağrıları vardı.
Hı hı.
CENTCOM, efendim, Pentagon bunlara uymadı. Onları da biliyoruz ama Tom Barrack geldi. Dedi ki Tom Barrack efendim e, bu coğrafyanın sınırları cetvelle çizilmiştir. Sosyolojik e, temelden yoksundur.
Hı hı.
Bunlar bir daha yapılmayacak efendim. Buranın sosyolojik dinamiklerine göre, toplumsal yapısına göre e, politikalar üretilecek. Biz buraya karışmayacağız. Burada halklar kendi kaderlerine kendisi karar verilecek. Efendim P K K, Y P, Y P G ikisi birdir gibi bunlar yorumlar yaptılar e, Tom Barrack. Ancak sonra özellikle e, Siyonist İsrail'in e, Dürzilerin bir kısmıyla birlikte e, hareket etmesi, orayı bir şekilde kaşıması, Golan Tepelerine saldırılarda bulunması, efendim e, S D G'nin e, işte oradaki elebaşlarıyla e, bir takım görüşmeler, anlaşmalar yapması neticesinde S D G'liler biraz zaman istediler, biraz e, daha işte bu işi zamana yayalım ve benzeri gibi e, öneriler de bulundular. Ancak bunlar da kabul edilmemişti. Sonuç itibariyle burada bir e, Tom Barrack'ta bir federasyon olmayabilir ama buna benzer bir takım yapılanma ola, olabilir gibi bir çark etme süreci içerisine girdi. Yani buraya baktığımız zaman da e, burada S D G'nin her an e, farklı bir pozisyon içerisine girebilme potansiyeli var. Çünkü e, ipi E, İsrail'in elinde o salli de dedirtiyor, süllü de dedirtiyor, başka bir şeyler de dedirtiyor. E, ama ama e, buradaki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kararlı tutumu, Sayın Bahçeli'nin daha önceden de birkaç kez e, bu işin hızlı bir şekilde e, neticelenmesi yönündeki telkinleri e, oldukça önemli ve burada özellikle Aralık'tan başlayan o süreçte e, aslına bakarsınız e, harekat devam etmiş olsaydı e, Aynel Arap ve birçok noktada da e, kuvvetle muhtemel e, oradaki Y P G e, unsurlar da temizlenebilirdi.
Hı hı. Evet.
E, nitekim oradaki kadınlar bile geçenlerde bir yere saldırı düzenlediler. Kadınlar bile onları e, püskürttüler.
Hı hı.
E, böyle bir gerçeklik var. Bir e, Suriye'nin toprak bütünlüğünü bozarak orayı Suriye'yi ikiye, üçe hatta dörde bölme gibi bir takım projeler olduğunu biliyoruz. E, böl ve yönet aslına bakarsanız emperyalistlerin temel felsefesi ve İsrail'de bu temel felsefe üzerinden bir kurgu yapıyor.